Her müşkil iş asan
Allah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü.
ile derman olur. Her müşkil iş asan olur.
Rabbimiz Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti, affı, mağfireti, aşkı, muhabbeti.
İçinde can olur, esrar
İndinde ne kadar güzellikler varsa sizlerin ve ümmet Muhammed'in üzerine, üzerimize olsun.
içinde can olur, esrar zikrullah ile.
Allah. Allah, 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 Allah. Hamd alemlerin Rabbine, salat ve selam Habib Edibi, Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine ve onun zevcadı, evladı, ehli beyti, ashabı, güzide dostları, salih kullar ve onların yoluna tabi olan, talip olanların üzerine olsun.
Allah bes baki heves, pes gayriden heves kes, tekrar zikrullah ile.
Allah.
Pes gayriden heves kes, tekrar zikrullah ile.
Allah Allah. Allah Allah.
Terk et cihana arayışın, nefsin gider alayışın. Terk et cihana arayışın, nefsin gider alayışın.
Allah Allah.
Bul canı dil asayişin, efkar zikrullah ile.
Efendim Rabbimiz Teala'ya hamdü senalar olsun ki yine bir Abdülmetin'le Zikir Sofrası programıyla Türkiye'nin en çok dinlenen radyosu. Efendim feyiz ve muhabbet kaynağı, aşk menbaı. Bayram FM mikrofonlarında sizlerle beraberiz. Sizlerle bizleri buluşturana hamdolsun, sizlerle bizlerin buluşmasına vesile olanlardan Rabbim razı olsun, hoşnut olsun, razı ve hoşnut olduğu kullar zümresine ilhak eylesin.
Ahmet seni ikrar eder, hem zikrini tekrar eder, ihlasını işar Eder eş'ar zikrullah.
Allah Allah. Efendim yine bugün şöyle birkaç saat dilimiz döndüğünce, gönlümüze düştüğünce, Mevla lütfettiğince, büyüklerin himmetiyle heybemizde, dağarcığımızda ne varsa sizlerle paylaşmaya gayret sarf edeceğiz. Rabbim Teala dillerimizin bağını çözüversin. Bizlere haktan ve hakikattan bahsetmeyi, hakkı ve hakikatini akletmeyi nasip eyleyip, anlattıklarımızı önce kendi nefsimizde, kendi hayatımızda tatbik etmeyi, sizlere de anlattıklarımızdan istifade etmeyi, hissedar olmayı nasip eylesin. Efendim kimler bizleri nerelerden ne şekilde dinliyorsa, sesimizin ulaştığı her yere Rabbim rahmetini bereketini indirsin. Evleriniz ocaklarınız nur olsun, nura gark olsun inşallah. Rabbim Habib Ahmet Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hürmetine. Rabbim günahsız sahibi sübyanlar, belli bükülmüş bir faniler, gözü yaşlı bağrı yanıklar, dil bilmez mahluklar, indinde duaları makbul o dostlar hürmetine. Hastalara şifa, dertlere deva, borçlara eda, evsizlere ev, işsizlere helalinden bol bereketli rızık kapıları, eşsizlere salih, salih işler lütfeyleyip, evladı olmayan, evlat hasretiyle yüreği yananları bir an önce evlat sevgisini tattırıversin. Rabbim evlatlarımızı kendine layık kul, Habibine layık ümmet, dostlarına dost eyleyip dini mübine hadim, anaya babaya sadık, salihlerden ve salihalardan eylesin.
Her müşkil iş asan olur, derdi dile derman
Rabbim içkinin batağında, kumarın tuzağında, nefsani arzularının peşinde olan ümmet-i Muhammed'de bir an önce gafletten uyarıp ahlak-ı Kur'aniye ve ahlak-ı Muhammediye ile ahlaklandırıversin. Rabbim cet ve ceddatlarımızdan, akrabayı tarikatlarımızdan, aile efratlarımızdan ahirete intikal etmişlerimizi rahmetiyle kuşatsın. Rahmetiyle muamele eyleyiversin. Rabbim askerimizi, polisimizi her türlü şer ve şerlilerden, vatanımızı ve milletimizi semavi ve arzi afatlardan muhafaza eyleyip, efendim milletimize dirlik, birlik, beraberlik ihsan eylesin. Allah Allah.
Zikreyle hakkı her nefes, Allah bes baki heves.
Aman ya Rabbi.
Zikreyle hakkı her nefes, Allah bes baki heves. Pes gayriden heves kes, tekrar zikrullah ile. Pes gayriden heves kes, tekrar zikrullah ile.
Allah.
Terk et cihana arayışın, nefsin gider alayışın. Terk et cihana arayışın, nefsin gider alayışın.
Allah Allah.
Bu canu dil asayişin, efkar
Efendim ne yapıyoruz? Her zaman olduğu gibi.
ile.
Şöyle sohbetimize geçmeden ilk eserimizi paylaşalım mı?
Canu dil
Hadi bakalım, eserimiz geliyor.
zikrullah ile. Dilhanesi pür nur olur, envar zikrullah ile. Dilhanesi pür nur olur, envar zikrullah ile. İklimi dil mamur olur, mimar zikrullah ile. İklimi dil mamur olur, mimar zikrullah ile.
Evet dostlar, şöyle ilk eserimizi paylaşmış olduk. Eserden sonra ne yapıyoruz? Hemen şöyle güzel bir menkıbeyle, güzel bir kıssayla başlayacağız inşallah. Allah. Medet. Medet. Medet ya Hazret Allah. Medet. Destur Sultan. Efendim, Rabbim anlattıklarımızı önce kendi nefsimizde, kendi hayatımızda tatbik etmeyi, sizlere de anlattıklarımızdan hissedar olmayı, faydalanmayı nasip eylesin.
Kocasının çok hasta olduğunu, çalışamaz duruma düştüğünü ve 7 çocuğu ile birlikte aç kaldıklarını, yiyeceğe ihtiyaçları olduğunu söyler. Manav ona ters bir şekilde bakarak derhal dükkanı terk etmesini ister. Kadın ailesinin ihtiyaçlarını düşünerek "Lütfen efendim" der. "Lütfen. Paramız olur olmaz getirip borcumu ödeyeceğim." Manav kendisine bir kredi açamayacağını, çünkü onun eski müşterisi olmadığını, kendisinde bir hesabının bulunmadığını söyler. O sırada dükkanın dışında bekleyen bir müşteri, ikisinin arasında devam eden bu konuşmayı dinlemektedir. İçeriye girerek manava yaklaşır ve "Ben o kadının almak istediklerine kefilim" der. Ailesinin ihtiyacı olan şeyleri ona ver. Bunun üzerine manav çok isteksiz bir şekilde kadına döner. Bir listen var mıydı diye sorar. Kadın, evet efendim der. Tamam der manav. Tamam. Şimdi onu terazinin şu kefesine koy. Onun ağırlığınca diğer kefeye istediklerinden koyacağım. Kadın bir an duraklar. Sonra başını önüne eğer ve çantasını açarak üzerine bir şeyler karalanmış bir kağıt parçasını çıkartır ve manavın kendisine gösterdiği kefeye özenle bırakırken başı hala önde eğiktir. Manavın ve diğer müşterinin gözleri terazinin kefesine dikilirken hayretle büyümüştür. Manav müşteriye dönerek kısık bir sesle, "İnanamıyorum. İnanılacak gibi değildir." Müşteri manava gülerken manav çoktan diğer kefeye eline geçene doldurmaya başlamıştır. Ama nafile. Diğer kefeyi yerinden bile kıpırdatamamıştır.
Terazinin kefesi artık üzerindekileri alamayacak kadar doldurduğunda çaresiz hepsini bir torbaya doldurarak kadına verir. Şaşkınlıkla üzerinde bir şeyler çiziktirilmiş kağıdı eline alır ve okur. Bir de bakar ki orada bir alışveriş listesi yoktur. Sadece bir dua yazılıdır. Allah'ım, neye ihtiyacım olduğunu ancak sen bilirsin. Kendimi senin ellerine teslim ediyorum. Manav taş gibi bir sessizliğe bürünmüştür. Kadın kendisine teşekkür ederek dükkandan ayrılır. Müşteri manavın eline bir miktar para tutuştururken her kuruşuna değdi der. Daha sonra manav terazisinin kefelerinin kırılmış olduğunu görür. Bizim için hiçbir bedeli, masrafı ve karşılığı olmayan güzel bir hediyedir dua. Dünyaca ünlü bir Türk cerrahı, bir doktor. Dua etmek insanı iyileştirir. Ben inançlı biriyim. Her ameliyatımda mutlaka dua ederim. Bence duanın şifa gibi iyileştirici özelliği var. Ameliyat sonrası hastalarıma da mutlaka dua ettiriyorum. Bunun sağlıklarına çabuk kavuşmalarında müthiş bir etkisi var diyor. Dostlar, İslam'ı yaşayan, dindar insanların kalp hastalığı ve kanserden ölme ihtimali %40 daha az. İslam'ı yaşayanlar daha seyrek depresyon yaşıyor. Depresyona girince de daha çabuk düzeliyorlar. Güne dua etmekle başlamak tansiyonun düşmesine yardımcı oluyor. Müslümanların bu zor günlerinde dua silahımızı kuşanalım. Bir dua edelim. Yürekten aminler arasında bir dua. Sonra, sonra yalvaralım o mühür sahibine ve ondan yardım isteyelim.
Bir selam verelim, bir salavat getirelim ve ne yaparsak yapalım, Allah için yapalım. Bir gül yetiştirelim, bir Bilal olalım ve göğsümüzde taş yeşertelim. Bir Sümeyye olalım ve kalbimizde ağırlayalım acımasız mızrakları. Ellerimizi açalım ve kalpten isteyelim sevgililer sevgilisinden, aşkın sahibinden. Kaybettiğimiz aşkımızı isteyelim. İsteyelim ki versin. Biliriz ki o kullarını korur ve gözetir. Yeter ki, yeter ki kulları onu ansın ve dua etsin. Ve güle onun kokusunu veren Rabbe biraz daha yaklaşalım. Dünya bir deniz olsaydı, İslam kayık, dualarımız ise küreklerimiz olurdu o kutlu limana ulaşmak için. Gıyabında dua, içlice dua. Biz değil miyiz en ıssız fırtınalarda dahi sabırla yanaşan dua limanlarına? Ve bu kutlu limanda o sevgililer sevgilisine yalvaran biz değil miyiz? Allah'ım, Allah'ım sen bize yardım eyle.
Bülbül oldum gül dalında ötüştüm. Ben seni bir başka sevdim efendim. Üveys gibi aşkın için tutuştum. Üveys gibi aşkın için tutuştum. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim.
Hani var ya ilkbaharda kelebek, hani var ya beşikteki gül bebek. Ne güzel şey Resul seni özlemek. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim.
Güzel sözlüm ahlakını sevdiğim, neredesin özlemini çektiğim? Yollarına kırmızı gül döktüğüm, yollarına kırmızı gül döktüğüm. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim.
Hani var ya ilkbaharda kelebek, hani var ya beşikteki gül bebek. Ne güzel şey Resul seni özlemek. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim. Ben seni bir başka sevdim efendim.
Beni üvey seni Resul bildim, aşkın ile ıssız çöle düştüm. Neredesin göremeden öldüyüm, neredesin göremeden öldüyüm. Ben seni bir başka sevdim efendim, ben seni bir başka sevdim efendim.
Hani var ya ilkbaharda kelebek, hani var ya beşikteki gül bebek. Ne güzel şey Resul seni özlemek. Ben seni bir başka sevdim efendim, ben seni bir başka sevdim efendim, ben seni bir başka sevdim efendim.
Ben seni bir başka sevdim efendim.